Şekilde eşit aralıklarla yerleştirilmiş direkler verilmiş. Birinci ve dördüncü direğin boyları toplamı 10 metre. Bunların uç noktalarını birleştirirsek aralarındaki mesafeler bakın birbirine eşit. Ve her birisi zemine dik, yani birbirine paralel olacağından bunların boylarına A, B, C, D diyelim. 1 ve 4.'ünün toplamı yani A artı D 10'a eşitmiş. Burada B'ye dikkat edersek A ve C'nin orta taban olduğunu görüyoruz. Çünkü eşit aralıklı görmüş. Bakın bunlar birbirine eşit olduğuna göre B orta tabandır. O halde B A ile C'nin toplamının yarısı. Buradan 2B'nin A artı C'ye eşit olduğunu gördük. Üçünde bakın ikinci ve dördüncü direğin orta taban olduğunu görüyoruz. O halde C de buradan orta tabandan B artı D bölü 2'dir. Yani 2C'nin B artı D'ye eşit olduğunu gördük. Taraf tarafa toplama yaparsak 2B artı 2C eşittir B artı C artı A artı D olduğunu gördük. A artı D bakın oldu. B ve C'yi karşıya atarsak B artı C de 10'a eşittir. Cevap C seçeneği. Sorumuzda ADC açısının ölçüsü isteniyor. Burada C noktasından AD'ye paralel bir doğru çizelim. Bu noktaya E noktası dersek AD EC'ye, AE'de DC'ye paralel olduğundan bir paralel kenar oluştu. DC 6 ise bakın burası da 6. AD 9 ise burası 9 olur. AB uzunluğu 15'ti. Geriye de 9 kaldı. EBC'nin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. O halde ikizkenarlara göre taban açılarımız eşit. 55 ise bakın burası da 55. 55, 55, 110. İç açılar toplamı 180 olacağından burası 70. AD ve EC paralel ise yöndeş açılardan A açısı bakın buradaki E açısı eşittir. Burası da 70 olur. Yamukta DC ve AB paralel ise A ve D açıları karşı durum açıları olup birbirini 180'e tamamlar. X buradan 110 derece eşit. Cevap B seçeneği. Sorumuzda AB uzunluğu isteniyor. Burada D noktasından BC paralel bir doğru çizelim. Buraya E noktası dersek ED BC'ye, CD'de EB'ye paralel olduğundan burada bir paralel kenar oluştu. Karşılıklı kenarlar ve açılar eşit. 12 ise bakın burası 12, burası da 7 olur. C açısı 2 alfa ise DEB açısı burası da 2 alfadır. AED üçgeninde iki iç açının toplamı komşular olmayan dış açıya eşit. Dış açımız 2 alfa ise A açısı alfa olduğundan bakın burada alfa derece kalır. Bu durumda AED ikizkenar üçgen alfaların gördüğü ED ve AE kenarı birbirine eşit. Burası da 12. X'in 19'a eşit olduğunu görürüz. Cevap C seçeneği. ABCD bir yamuk. A ve B açılarının toplamı 90 derece. A açısına A derece dersek B açısı buradan 90 eksi A olur. Bizden ise bakın X isteniyor. Burada C noktasından AD'ye paralel bir doğru çizelim. Bu noktaya E noktası dersek Bu durumda AEC'de bir paralel kenar oldu. Karşılıklı kenarlar ve açılar eşit. 4 ise bakın burası 4, burası da 6 olur. AD ve EC paralel ise yöndeşlikten A açısı A derece ise bakın buradaki E açısı A derece olur. BEC üçgene baktığımızda iki açısı A ve 90 eksi A'nın toplamı 90 olduğundan iç açılar toplamı 180. O halde ECB açısı burası da 90 derece. Burada bir dik üçgen oluştu. Pisagor bağıntısından EB uzunluğuna Y dersek Y'nin karesi eşittir 6'nın karesi artı 3 kök 5'in karesi. 45, 36 daha 81 ise Y 9 eşit. Y9 için AB uzunluğu 4, 9 daha 13. Cevap B seçeneği. ABC'de bir yamuk D ve C açılarının toplamı 270. İç açılar toplamı 360 olacağından o halde A ile B açılarının toplamı da 90 derece olur. O halde A açısına alfa derece dersek B açısı buradan tümleri 90 eksi alfa. Burada C noktasından AD paralel bir doğru çizelim. Bu noktaya E noktası dersek AD EC'ye, DC'de AE'ye paralel olduğundan bir paralel kenar oluştu. Bakın karşılıklı kenarlar ve açılar eşit. Burası 12, burası da 3 olur. ADEC paralel ise A açısı alfa ise yöndeşlikten CEB açısı bakın burası da alfa. BEC üçgenine baktığımızda alfa ile 90 eksi alfa iki iç açısının toplamı 90 ise iç açılar toplamı 180 olacağından C açısı burası da 90 olur. BEC bir dik üçgen, dik kenarlar 9 ve 12. 9, 12, 15 üçgeninden hipotenüs yani EB'de 15'tir. Bu durumda x 15, 3 daha 18. Cevap D seçeneği. ABC'de bir yamuk AD ve BC birbirine dik olarak verilmiş. O halde AD kenarını ve BC kenarını uzatırsak bakın bunlar bir noktada kesişecekler. Bu açımızın ölçüsü 90 derece olacak. Burası 90. Bizden ise DC uzunluğu isteniyor. C noktasından AD paralel bir doğru çizelim. Bu noktaya bakın E noktası dersek bu durumda AEC'de bir paralel kenar olur. Çünkü karşılıklı kenarlar paralel oldu. Karşılıklı kenarlar ve açılar birbirine eşit. X ise burası X, 4 ise bakın burası 4. EC'nin AD paralel olduğunu görüyoruz. O halde yöndeşlikten ECB açısı bakın 90 derece olur. Tepe açımız 90'dı. Yöndeşlikten burası 90. Bu durumda EBC bir dik üçgen, Pisagor bağıntısı uygularsak 4'ün karesi artı 4 kök 3'ün karesi eşittir hipotenüs A'nın karesi. 48, 16 daha 64 ise A buradan 8 eşittir. AB uzunluğu 11'di. 8 çıkarırsak o halde x'e 3 kalır. Cevap B seçeneği.
Sorumuzda BC uzunluğu isteniyor. A açısı 60 derece. 60'ın karşısına bakın dikme inersek D noktasından ve C'den de inelim. Paralel doğrular arasında yükseklikler birbirine eşit. Bu durumda bu yükseklikler eşit oldu. Burada bir 30 60 90 üçgen oluştuğunu görüyoruz. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı yarısı burası 4. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıydı. Burası 4 kök 3. O halde yükseklik bakın burası da 4 kök 3 olur. Ortadaki şeklin ise bir dikdörtgen olduğunu görüyoruz. Karşılıklı kenarlar paralel olduğundan bakın 90 ise burası da yine 90 derece. O halde DC 6 ise burası da 6'dır. AB uzunluğu 16 idi. 4, 6 daha 10. Buraya 6 kalır. Oluşan dik üçgeni Pisagor bağıntısı uygularsak x'in karesi eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 6'nın karesi. 48, 36 daha 84. X kare 84 ise x 2 kök 21 eşit. Cevap A seçeneği. ABC'de bir yamuk A ve B açılarının toplamı 120 derece. A açısına alfa derece dersek B açısı 120 eksi alfa olur. Bizden ise x isteniyor. Burada C noktasından AD paralel bir doğru çizelim. Bu noktaya E noktası dersek bu durumda AEC'de paralel kenar, karşılıklı kenarlar ve açılar birbirine eşittir. Bakın 4 ise burası 4, burası da 8 oldu. AD ve EC paralel ise yöndeşlikten A açısıyla BEC açısı birbirine eşit. Burası da alfa derece. Oluşan BEC üçgene baktığımızda iki iç açısı alfa ve 120 eksi alfa toplamı 120. İç açılar toplamı 180 olacağından bakın burası 60 derece. EB uzunluğunu bulmak için 60'ın karşısına bakın dikme inelim. E noktasından dikme inersek burada 30 60 90 üçgen oluştu. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı yarısı 4. Buraya bakın 1 kalır. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıydı. Burası 4 kök 3'tür. EB uzunluğuna Y dersek EHC üçgeninde Pisagor bağıntısı uygularsak Y'nin karesi eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi. Y kare 49, Y de buradan 7. Bu durumda AB uzunluğu 4, 7 daha 11. Cevap B seçeneği. ABC'de bir yamuk ABC açısı küçük 90 derece olarak verilmiş. D noktasından BC paralel bir doğru çizelim. Bu noktaya E noktası dersek bu durumda BEDC bir paralel kenar, karşılıklı kenarları ve açıları birbirine eşittir. Burası 4, burası 5. AB 7 idi. Bakın buraya 3 kaldı. ABC açısıyla BC ve DE paralelse AED açısı yöndeşlikte bakın birbirine eşit. O halde ABC açısı dar açıysa burası da dar açıdır. Oluşan AED üçgeninde AED açısı dar açıysa dar açının gördüğü x'in karesi diğer kenarların kareler toplamından küçük oluyordu. 25, 9 daha x kare 34'ten küçükse x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri 5 olur. Çünkü 6 bakın 36 34'ten büyük olduğu için x 5'i sağlar. Cevap E seçeneği.
Sorumuzda yamuğun yüksekliği isteniyor. C noktasından AD'ye paralel bir doğru çizelim. Bu noktaya E noktası dersek AEC'de paralel kenar oldu. Bu durumda karşılıklı kenarlar ve açılar eşit. Burası 2 bakın, burası 3 olur. EB 7 idi. AB 7 idi. O halde EB'ye 5 kalır. BEC üçgenine baktığımızda 3, 4, 5 olduğunu görüyoruz. Bu özel üçgen olup dik üçgendir. Yani burada 5'i gören açımız 90. Burada C noktasına bakın. Yamuğun yüksekliğini çizelim. Biz buraya H dersek. BEC üçgeninde dikten dik inildiğini görüyoruz. O halde Öklit bağıntısı var. Öklit bağıntısından hipotenüs ile yüksekliğin çarpımı 5 çarpı H eşittir. Dik kenarların çarpımı 3 çarpı 4. H buradan 12 bölü 5'e eşit. Cevap C seçeneği. ABC'de bir yamuk AD ve BC dik olarak verilmiş. O halde AD ve BC doğrularını tamamlarsak bunlar bakın dik kesişecek. Yani burada bir dik üçgen oluştu. Bu açı 90 derece. Bu durumda A ve B açılarının toplamı da 90 derece olur. İç açılar toplamı 180 olması için A açısına alfa derece dersek B köşesindeki açımız burası 90 eksi alfadır. EF uzunluğunu bulmak için E noktasından AD'ye ve BC'ye bakın paralel birer doğru çizelim. Bu noktada da K ve L noktalar dersek. Bu durumda AKED ile ELBC her birisi paralel kenar. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. DE 5 ise bakın burası 5. 12'de buraya 7 kalır. EC 5 ise burası da 5. Buraya da bakın yine 7 kaldı. AD ve EK paralel ise yöndeşlikten A açısı alfa ise EKF açısı burası alfa. B açısı 90 eksi alfa ise yöndeşlikten bakın burası da 90 eksi alfadır. Oluşan KEL üçgene baktığımızda iki iç açısının toplamı alfa ve 90 eksi alfa. Toplamlar 90. İç açılar toplamı 180 olması için o halde bakın buradaki E açısı da 90. Yani bu bir dik üçgen oldu. Dikkat edilirse EF hipotenüsü iki eşit parçaya ayırmış. Yani dik köşeden hipotenüse kenar ortay çizilmiş. Burada muhteşem üçlü oluşur. KF, FL ve EF birbirine eşit. O halde X de 7'dir. Cevap A seçeneği. Sorumuzun çözümü için ABC'de yamuğunu oluşturalım. DC ve AB birbirine paralelmiş. O halde alt tabanı AB, üst tabanına da bakın CD diyelim. Burada F noktası alacağız. Bakın DC üzerinde bir F noktası. AB üzerinde bir E noktası alacağız. Bu şekilde. FC uzunluğu 7, AE uzunluğu 8, EB uzunluğu 12, DF uzunluğu da 3 olarak verilmiş. BAD açısı bakın burası 54. ABC açısı burası 36 derece. Buna göre EF arasındaki uzaklık isteniyor. E ve F'yi birleştirirsek bakın bizden bu uzaklık isteniyor. Burada F noktasından AD'ye ve BC'ye paralel birer doğru çizelim. Her ikisi de bakın paralel olacak şekilde birer tane doğru çizdik.
Bu noktalara K ve L noktaları dersek AKFD ile FLBC bakın her birisi birer paralel kenar oldu. O halde karşılıklı kenarlar eşit. DF 3 ise burası 3. 8'de bakın buraya 5 kalır. FC 7 ise burası 7. 12'de buraya da 5 kaldı. AD ve FK paralel ise yöndeşlikten A açısı 54 ise bakın burası da 54. B açısı 36 ise yöndeşlikten buradaki L açımızın ölçüsü de 36 olur. K, F, L üçgene baktığımızda 54, 36, 90 iç açılar toplamı 180 olacağından burası da 90 derece. Dikkat edilirse bu bir dik üçgen ve EK ile EL birbirine eşit. Yani hipotenüs iki eşit parçaya ayrılmış. O halde muhteşem üçlü oluşur. EK, EL ve EF birbirine eşittir. EF de buradan 5. Cevap D seçeneği.